Ayşe aşağıdaki modeli inceleyerek bazı açıklamalar yapmıştır. Buna göre Ayşe'nin yaptığı açıklamalardan hangileri doğru olabilir demiş. Bakalım. Burada bir DNA'nın tek zincir modeli verilmiş. Buradaki sarı fosfat molekülünü temsil eder demiş. Evet, bunlar nedir? Bir fosfat molekülüdür. Bu da şeker molekülüdür. Bu da nedir? Organik baz modelidir. Bunlar bunu temsil etmektedir. Bu da ne demiş? Beşgen organik bazları temsil eder demiş. Hayır, bu neyi temsil ediyor? Şekeri temsil ediyor. Bu yanlıştır. Bu doğrudur. Bir gen modelidir demiş. Bu bir gen modeli değil. DNA'nın tek zincirinin bir modelidir arkadaşlar. Bu da nedir? Yanlıştır. Sadece bir doğrudur. O yüzden cevabımız A olur. Aşağıda bir DNA molekülünün bir parçasına ait yapı gösterilmiştir diyor. Buna göre şematize edilerek gösterilen DNA parçası ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Bakalım A'ya. DNA'nın iplikli yapısını oluşturmasını deoksiriboz şekerlerin fosfatlarla yaptığı bağlar sağlamıştır diyor. Evet, şuradaki fosfatla şekerler arasındaki bu bağlar ne olmuştur? DNA'nın şu ipliksi yapısını, kenardaki ipliksi yapısını ne yapmıştır? Oluşturmuştur diyebiliriz. Doğrudur. Dördüncü nükleotit adenin, birinci nükleotit timin ise, yani şuna biz adenin, buna da timin diyecek olursak, eşleşmesinde bir hata yoktur diyor. Burada şuraya da adenin, buraya da timin, bunların birisine guanin, birisine de sitozin diyebiliriz. Evet, tüm organik baz çeşitlerini içermektedir demiş. Adenin, timin, guanin, sitozin 4 çeşit zaten burada bulunmaktadır. Eşlenmesi sırasında en fazla guanin nükleotidine ihtiyaç duyulur demiş. Yani biz bunları kendimiz yazdığımıza göre, yani burada hangi nükleotitten kaç tane olduğunu bilemiyoruz. Net olarak belli olmadığı için en fazla guanine ihtiyaç olduğunu da bilemeyiz arkadaşlar. O yüzden bu yanlıştır. Cevabımız D olur. Aşağıda DNA eşlenmesi sırasında meydana gelen bazı durumlar gösterilmiştir diyor. Buna göre diyor, verilen DNA modellerinin hangisindeki hata onarılamaz diyor. Arkadaşlar, DNA modellerine baktığımız zaman burada bir hata görüyoruz. Karşılıklı hata. Buradaki hatalar tek taraflı hatalar ne yapıyoruz? Görüyoruz. Burada da ne var? Adenin, timin, guanin, sitozin. Burada da yanlış eşleşme hatası var. Hangileri onarılamaz bu hatalardan? Arkadaşlar, bu hatalardan her iki zincirdeki hatalar, yani şu 1 numaradaki hatalar onarılamaz. Ama şu 2 ve 3 numaradaki hatalar onarılabilir. O yüzden sadece bir onarılamaz. Cevabımız A seçeneği olur.
Aşağıda DNA zincirinin ayrılarak eşleme olayı gösterilmiştir diyor. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? 1. Eşleme sonucu oluşan AB zincirlerinin nükleotit dizilişleri birbirinden farklıdır demiş. Bakalım. Burada birinci zincir buraya gelerek ne olmuş? Bu zincir yeşil zincir. B zincir burada nedir? Yeşil zincir. Burada nedir? A zinciri kahverengi yani turuncu olan zincirdir. Bu iki zincir birbirinden farklıdır çocuklar. B zinciri ile ikinci zincir nükleotit dizilişleri aynıdır demiş. B zincirine bakarsak nedir? Yeşil olan zincir. İkinci zincir ise yine nedir? Şuradan takip edersek şu şekilde. Bu da nedir? İkinci zincirde yeşil olan zincirdir. O yüzden bunlar birbiriyle aynıdır. Bu da doğrudur. Eşleme sonucu oluşan iki DNA sarmalındaki adenin nükleotit sayıları aynıdır demiş. Bu iki zincir birbirinin kopyası olduğuna göre, yani şu bir ve ikinci zincirin kopyası olduğuna göre bunlar da bu iki tane zincirdeki adenin nükleotit sayıları da ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. O yüzden cevabımız D seçeneği olur. Aşağıda bir hücrenin çekirdeğinde bulunan yapılar ve yapılar oluşturan bölümler numarayla verilmiştir. Bir bölümüne baktığımız zaman hemen bu nedir? Kromozom yazalım. Evet, 4 bölümü DNA'dır. 3 bölümü, 2 bölümü nedir? Gen. 3'e de ne yaparız? Nükleotit diyelim. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bir ile gösterilen kısım aynı türe ait sağlıklı bir evde eşit sayıdadır demiş. Bir ile gösterilen kısım neydi? Kromozom. Aynı türe ait sağlıklı bir yerde nedir? Bunlar eşittir. Örneğin insanlarda nedir? Eğer sağlıklıysa eşit sayıda, yani 46 tanedir. Yani burada sağlıklı olduğunu belirtmiş. Mesela Down sendromlarda eşit değil. O yüzden sağlıklı olduğunu belirttiği için ne diyoruz? Doğrudur diyoruz. 2 numaralı kısım ne demiştik? Gen. 2 numaralı kısım genin bir bölgesi olabilir demiş. Evet, 2 numaralı kısım nedir? Genin bir bölgesidir. Doğrudur. 1 numaralı kısmın sayısı canlının gelişmiş düzeyini gösterir demiş. 1 numaralı kısım kromozom. Kromozom sayısı canlının gelişmişlik düzeyini gösterir mi? Hayır. Yani kromozomların fazla olması, az olması canlıların gelişmişlik düzeyini göstermez arkadaşlar. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Bu yapıların basitten karmaşa doğru sıralanışı 3, 2, 4, 1. Biz de buradan sıralamasını yapacak olursak 3 nükleotit, sonra gen, sonra DNA, sonra da kromozom şeklinde 3, 2, 4, 1 şeklinde olur. Buradan cevabımız C seçeneği olur.
Aşağıdaki görselde hücre çekirdeğinde yer alan kalıtsal materyaller ne yapılmış? Gösterilmiş. 1 numara burada nedir? Kromozom. 3 numarayla yapı görüntüsüne yapı. Burada DNA, DNA'nın da bir bölümü olduğu için biz buraya gen diyoruz. 2 numaralı yapılar şurada gösterilmiş zaten organik bazlar. 1 numaralı yapı da şurada gösterildiği gibi nedir? Şeker molekülüdür. Buna göre numaralandırılmış yapılarla ilgili diyor, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. 1 numaralı yapı DNA zincirinin her ikisinde de aynıdır demiş. 1 numaralı yapımız neydi? Hemen baktığımızda şeker. Şeker DNA zincirinin her iki tarafında da nedir? Aynı yapıdadır. Doğrudur. 3 numaralı yapı bir canlının tüy rengini belirleyen kısmı olabilir. Gen nedir? Canlıların tüy rengi ya da başka bir özellikleri ne yapıyor? Belirleyen kısımlardır zaten. 2 numaralı yapıdaki bazıların bir kısmı DNA zincirine sitoplazmadan gelmiş olabilirdir. Evet, sitoplazmadan gelmiş olabilir. Nasıl gelmiş olabilir? Eşleşme sırasında biliyorsunuz eksik olan organik bazlar nereden geliyordu? Sitoplazmadan çekirdeğe giriyorlardı. Bu da olabilir. 2 numaralı yapılar tüm canlılarda aynı sıralamayla yan yana gelir demiş. 2 numaralı yapılar neydi? Organik bazlar. Organik bazlar tüm canlılarda aynı sıralamayla yan yana gelmezler arkadaşlar. Bu nedir? Yanlıştır. Yani bunların dizilimi bütün canlılarda nedir? Farklıdır. O yüzden cevabımız D seçeneği.